We played really, really well in the first half an hour, thirty-five minutes. Controlled the game, took the game to them, created chances, could have scored six or seven. But then second half, of course, when they play towards their fans, uh, they get the, the one goal, they get the momentum. You're always under pressure. That, that will always happen in, uh, in a away game in Europe. So,
Sonuçtan dolayı mutluyum. Avrupa'da bir deplasmanda, herhangi bir deplasmanda dört bir kazanmak her zaman kolay olmaz. Ama ikinci yarının başındaki e, duruma bakarsak, eğer ilk yarı iyi başlamasaydık neler olabileceğini de rakibimiz bize gösterdi. otuz otuz beş dakika gerçekten çok iyiydik. Oyunu kontrol ettik, fırsatlar bulduk. altı yedi gol atabilirdik. İkinci yarıda rakibimiz özellikle kendi e, taraftarının olduğu kaleye doğru hücum ederken ivmeyi yakaladı, golü buldular ve bu baskı Avrupa maçlarında her zaman olacak, bunu biliyoruz. Ama sonrasında oyunu kontrol ettik, kontrolümüzü altına aldık. Özellikle son on beş yirmi dakikada oyunun kontrolünü aldık ve sonuçtan dolayı, performanstan dolayı çok mutluyum.
Uh, were you surprised how easy it was in the first half, and what did you make of the second half?
well, no, I, you know, I thought we played really well. I know what my uh, team is capable of when they're on and when they're focused. Of course, we had a disappointment uh, in the previous round in Europa League, so they were determined to get a good start. And that's, um, a, for me, a great feeling when, when I can see them being on like this. 'Cause we know that second half, if we don't start properly, that's uh, how games like this can be. So it wasn't, I wouldn't say that they made it easy. I think we made it, uh, we deserved to get the, the goals we had 'cause we played really well. Of course, they changed the, the system second half, bit of their approach, um, and they made it harder for us to, to go through the middle, of course, with a, with a back five. And, uh, they hit, the second half was a good, very good, uh, contest for, for some of my players, a, a learning contest for some of my players.
Evet, e, soru şu şekildeydi. E, ilk yarıdaki iyi oyun ve sonrasındaki süreç sizi şaşırttı mı, sürpriz oldu mu bir anlamda? İlk yarıdaki performansın iyi olması bahsettiğiniz gibi. Hocamızın cevabı şuydu. E, evet, e, çok iyi oynadığımızı söyleyebilirim. Bugün oyuncularımız neler yapacağını biliyordu. Odaklanmalarını biliyorlardı, odaklanmak zorunda olduklarını. Zira Shakhtar maçından sonra hayal kırıklığı yaşadık ve bu anlamda harika bir başlangıç yaptığımızı söyleyebilirim maça. Az önce de belirttiğim gibi ikinci yarının başında eğer ilk yarıdaki gibi oynamasaydık neler yapabileceğini rakip gösterdi. Yani ikinci yarının başında rakip bize iyi olmadığımız zaman neler yapabileceğini gösterdi. Aslında ilk yarıdaki performansımızla ilgili şunu söyleyebilirim. E, rakibimiz çok da kolaylaştırmadı. Bizim hak ettiğimizi, iyi olduğumuzu söyleyebilirim. Ama ikinci yarı dediğim gibi e, sistem değiştirdiler.
Biraz daha işleri bizim için zorlaştırmaya çalıştılar. Beşliğe döndüler. Yani ikinci yarı aslında bazı oyuncularım için e, çok iyi bir öğrenme noktası oldu diyebilirim. Öğrenme fırsatı oldu diyebilirim.
Bugün Beşiktaş etkili bir, e, hücumda etkili bir Beşiktaş izledik. E, savunmada da zaman zaman açıklar verdi. Savunmayı nasıl değerlendirir hocam?
So the question is, today we saw offensively and effective Beşiktaş. Beşiktaş was effective in offensive wise, offensive organization, but defensively there were some, let's say, some mistakes. So what do you want to say about hata diyebilir miyiz sorunuza? There were some, let's say, weakness in terms of the defensive wise. So what do you want to say about team defense?
Well, I think we could have been more effective. We could have scored more goals in the first half. Second half, as I said, you know, when you are in Europe, away, they have fans, they play towards their own fans. It was like they had a, uh, we had to make a change with Jonas. Tayfur was maybe just a little bit out of position. They play one ball in behind us, score a goal, they get more momentum. They had one more big chance uh, when Mert had a very good save. So that's what you expect. So I wouldn't say it was a weakness in defense. I think we uh, lost control with the ball that gave them the opportunities to attack.
Yani hücumda daha etkili olabilirdik, bunu söyleyebilirim. Daha fazla goller atabilirdik. Ama az önce belirttiğim gibi deplasmanda Avrupa'da her zaman bu anlamda rakip e, ivme yakalayabiliyor. Bahsettiğim kendi taraftarın olduğu kaleye doğru oynadıkları için biz de e, Jonas'ı değiştirdik. Ufak bir ağrısı vardı. Jonas çıktı, Tayfur girdi. Tayfur'un biraz pozisyon kaybı yaşadığını söyleyebilirim o golde. Rakibimiz arkaya içeri doğru bir top attı ve rakibimiz golü bulduktan sonra da e, ivmeyi yakaladı aslında. Ve e, ilk Mert de birinci golden sonra çok iyi karşı karşıya çok net bir gol kurtardı. Gol çıkardı, onu da biliyoruz. Sonra kontrol aldık zaten ama ben buna zaaf ya da hata diyemem. Yani zaaf, zayıflık demeyelim ama belki de şunu söyleyebiliriz. Biz topla beraber topun kontrolünü o aralar biraz kaybettik ve rakibimize atak yapma fırsatı verdik diye belirtebilirim.
The change to the back five is going to turn the game on its head a bit in the second half. Was that something that you were expecting?
Well, you know, sometimes it's um, when you're at home in Europe, uh, or any, any game really, and maybe you think that uh, the opposition is favorite, you have a, have a quandary. You know, you have, you have to uh, ask yourself a question. Do you stick with what your normal game plan is, or do you change? I've been on the on that uh, wrong end of that stick a few times at home. You know, you go a little bit too open, uh, because you have a duty to for your fans as well and for your players, 'cause you believe in one way of playing. Um, I don't think that's... It, there's still eleven players in each team, so it's just different spaces that uh, appear. So, but they, uh, They closed down uh, the back line uh, in the, in the second half, but still we, we did have a few opportunities. So um, uh, no, I can't say that I did expect uh, that, but I knew something was gonna happen, but I didn't know what.
Just one question. Did you make a reference to someone? You say the name or a specific name? Or I didn't understand wrong.
When was this?
Are you saying there's a kind of somebody said something about the...
No, no, no. They, they made a change, of course, but that, yeah, yeah,
Yeah, I understand. Okay. Okay, no problem. Soru şu şekildeydi. Rakibinizin e, ikinci yarı beşliğe döneceğinizi bekliyor muydunuz? Evet, bazen e, içeride oynadığınız zaman rakip favori olduğunda e, her maçta beklentinizle yap- yapabilecekleriniz değişir. E, bazen bir planınız vardır. Planınıza sadık kalabilirsiniz. Planınızı değiştirebilirsiniz. Ama bu anlamda da teknik direktörlerin hem takımına hem taraftarlarına karşı da görevleri vardır. E, sorumlulukları vardır. Ve farklı e, on bir oyuncudan oluşsa da futbol sahada farklı alanlar da ortaya çıkabilir. Farklı alanlar bulunduğu zaman farklı planlar da ortaya çıkabilir. Bu anlamda da rakibimiz bu değişikliği yaptığında arka tarafı, yani defans hattını bir anlamda bize kapattılar. Daha az pozisyon vermeye çalıştılar, verdiler. Ama yine de bazı pozisyonlar, şanslar e, bulduğumuzu söyleyebilirim ama rakibimizin bu anlamda bir değişiklik yapacağını beklemiyordum. Bir şeyleri değiştireceklerini biliyordum kesinlikle ama ne olacağını bilmiyordum.
Well, you mentioned uh, Mason Melia before the game. Can I ask how you thought he did?
yeah.
He's seventeen, but he was up against some very, very experienced defenders.
Yeah, no, you know, he's got a bright future ahead of him. He uh, keeps making the runs, keeps getting in, uh, in the good areas. Uh, and one of the, the things I like uh, most about him is his attitude of the, of the pressing, uh, that he does his defensive job as well. Second half, he uh, probably was tasked to sit on one of our midfielders, and he, he does that job. No, so Tottenham's made a good signing.
Soru şu şekildeydi. Mason'ı nasıl buldunuz? Dün ondan bahsetmiştiniz. Sadece on yedi yaşında, yalnızca on yedi yaşında ve tecrübeli stoperlere karşı mücadele etti bugün. Hocamızın cevabı şu şekilde. Evet, kendisi çok farklı bir oyuncu. Arkaya koşular atıyor. Alanlara çok fazla koşu atabiliyor. İyi bir hücum oyuncusu. Fakat onunla ilgili en çok beğendiğim şey de benim e, baskı tutumuydu. Baskıdaki hareketlenmesiydi. Defansif anlamda rakip takımına çok yardımcı olan, iyi baskı yapan bir oyuncu. Hatta ikinci yarı bizim orta sahalarımızdan birinde sürekli kapatmaya, mark etmeye çalıştı. Tottenham bence çok iyi bir oyuncu imzaladı, oyuncu aldı.
Any question? Peki. Basın toplantısı.
Thanks, boys.
Thank you.
Cheers.